Belki burada e, o çocuk imgeniz hakikaten benzetmeniz bence güzel.
Evet, onaylıyor musunuz?
Çünkü şöyle de oluşabilir aslında.
Ne diyorsunuz?
E, şeyle biraz bağlantı kurdum. Kendi gördüğümüz çocukluk, e, kendi gördüğümüz ebeveynlik, aldığımız ve alamadığımız şeyleri aslında hani şey de oluyor ya, mesela ben çocuğum olunca işte oğluma böyle davranmayacağım ya da işte
Hı hı.
Hmm.
Evet.
kızıma böyle davranmayacağım. Aslında hani o kendi gelişim evre, kendi çocukluk evremizden de çıkarımlarımızla da oluşabilir oradaki imge veya hani şu beklentiler vesaire çıkabilir.
Evet.
Hakikaten şey çok önemli. Yani e, gerçekten çocuğumu kabul ediyor muyum olduğu gibi?
Evet.
Çünkü olduğu gibi kabul bizim böyle çok kullandığımız bir şeydir.
Evet.
E, yani olduğu gibi kabul edilme, olduğun gibi kabul edilme meselesi.
Evet.
Olduğun gibi kabul edilme şey değildir. Hani bu yaptığını onaylıyorum ya da okey demek değildir aslında. Onun o gerçeğini kabul ediyorum gibi
Hmm.
Evet.
bir ara noktadadır. İşte bazen bu işte baş açma, kapama gibi durumlarda vesaire ailelerin karşılaştığı krizlerde veya bir din değişikliği, inanç değişikliği olabiliyor ama mesele şu, onu an, onaylamak şu anlamda değil. Ee, bunu onaylıyor değil ama onu anlayabiliriz.
Hmm.
Niye oldu, nasıl oldu ve hani orada bir güvenli liman olabiliriz
Evet.
Hı hı.
döndüğünde. Özkan Hocam'ın dediği gibi yani ebeveynlik biten bir şey değil.
Evet.
Ve bir de biraz biraz da döngüsel de bir şey olabiliyor bazen.
Tabii.
Yani o giden çocuk geri de dönebiliyor. Ee, travma noktasında bir, bir belki böyle bir alt başlık açmak isterim aslında.
Evet. Hı hı.
Belki bu şeyleri hani travma nedir ne değildir de böyle e, şey, e, netleştirmek adına. Şöyle bir yaklaşım okumuştum yakın zamanda. Bu bir travma perspektifi. İki travmadan bahsediyor. İki, iki tür travmadan. E, büyük T'ler ve küçük T'ler diye. Ben de zaman zaman çok kullanırım böyle seminerlerde. Şimdi büyük T'ler dediğimiz şeyler e, işte istismar, mesela atıyorum fiziksel istismar, işte dayak, işte bir kaza geçirme, çocukluk evresinden bahsediyorum.
Hı hı.
İşte bir deprem Allah korusun, böyle bir durumda şey olma, bir yakınlığı kaybetme gibi.
Tabii.
Bunları büyük T klasmanında değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Bir de küçük T'ler var. Şimdi biz daha çok büyük T'lere odaklıyız aslında.
Hı.
Ve büyük T'leri çok önemsiyoruz. Ama e, travma çalışırken şunu görüyoruz ki kişiler büyük T'leri çok daha kolay ve hızlı aşıyor. Şey anlamda bahsetmiyorum.
Hı.
Basitleştirmek anlamında söylemiyorum.
Hı hı hı.
Ama küçük T'lerin etkisi ve hayata e, sirayet etmesi çok farklı. Küçük T'lerde ise şu var. Az evvel Özkan Hocam'ın söylediği gibi. İşte mesela onaylanmama, e, ebeveynin çocuğunu bir uzantısı olarak görme. Bu da çok e, şey gördüğümüz bir şey. Yani hislerini, duygularını, düşüncelerini, davranışlarını, her şeyi kontrol etmeye çalışması. İşte burada aşağılama var. E, kas, yok sayma var.
Yok sayma var.
Evet evet, onun varlığını yok sayma var. Hiçbir şeyini görmeme, onaylama var. Duygusal olarak ihtiyaçlarını görmeme durumu var ve Küçük T'ler e, büyük T'lere nazaran daha kompleks ve hakikaten çözümü de aşılması da çok daha uzun sürüyor.
Biraz şöyle diyebilir miyiz? Bu büyük T dediğimiz yani vefat, ani bir kayıp, başımıza gelen bir doğal afet zaten bütün insanlar adına ortak bir bizim bizi aşan bir güç gibi algıladığımız konular.
Evet. Evet.
Ama daha küçük T'ler, şimdi biz çocukluk hayatı boyunca sürekli kıyaslanıyoruz.
Evet. Mesela.
Sürekli yaptığımız şey düzeltiliyor. Yani ben bunu böyle koyuyorum. O her seferinde böyle alınıyor. Ben böyle koyuyorum, o böyle alınıyor. Onu öyle yapma böyle.
Hı hı.
Bunu şöyle yapsan daha iyi olur. Neden doksan sekiz aldın, yüz almadın?
Hı hı.
Ama bu tekrarlayan bir şekilde anne baba tutumu olarak karşımıza geliyor. Kişiler bunun kendisinde travma ile bağlantılı bir etki oluşturduğunu zaten yetişkin olana kadar fark etmiyor. Çünkü onun normali o zannediyor.
Evet.
Yani kendi içinde kendi evet.
O fanusun içerisinde.
içinde büyüdüğü ailenin her ailenin bunun gibi olabileceğini zannediyor. Sonra ki siz çok daha iyi biliyorsunuz, evlilik hayatında birden bambaşka bir aileyle tanışıyor, bambaşka bir sistemle tanışıyor.
Tabii. Evet.
Bazen arkadaşlarımızın evine gittiğimizde çocukken bazı şeyler bize çok garip gelir. Çocukluk halimizde hatırlayalım, oynamaya gitmişizdir, yemek yemeye gitmişizdir. Oradaki aile ilişkisi bize çok garip gelir.
Evet.
Ama belki de biz sağlıksız olan ailenin içindeyiz ama onlar sağlıklı olanın içinde.
Evet.
Ama garip olduğu için biz bunu yadsırız. Aynı bunun gibi. O yüzden bu küçük T'ler dediğiniz kısım çok daha uzun vadede kişinin biraz daha normalleştirdiği ve bir yerde artık ihtiyaç duyup patlak verdiğinde bir şeyler yolunda gitmiyor demeye başladığı yer.
Hı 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 hı. Hı hı.
O yüzden çok daha zor oluyor bunları yakalamak.
Kesinlikle. Belki burada kişiliğe de bağlayabiliriz. Aslında kişiliği de oluşturan ya da
Hı hı. Tabii.
Tabii.
tutumlarımızı oluşturan. Mesela siz dediniz ya işte burayı şimdi e, anneniz geliyor, orayı düzelt, şunu düzelt, yakanı düzelt vesaire diyor. Ama bir süre sonra ebeveyn hayatımızdan çıkıyor. İçselleştirilmiş ebeveyn devam etmeye başlıyor. Siz artık o kişi hayatınızda olmadan aslında ya şimdi düzgün mü duruyorum ya da işte şurayı düzelteyim, tam evet kaygıdır vesairedir başlıyor
Tabii. Kaygılar, panikler.
Evet.
ve artık o bizimle yaşamaya devam ediyor ve belki işte problem kısmı da burada. Hani bunlarla baş etmekte zorlandığımızda aslında genelde destek arayışı içerisinde oluyoruz.
Evet. Evet.
Yani Cihan Bey az önce çok güzel bir noktaya temas etti.
Evet.
Ben de hep eğitimlerimde ve derslerimde şunu söylerim. Aslında ebeveynlik performansımız, bizim ebeveynlik stilimiz ve ebeveynlik uygulamalarımız bir yerde kendi çocukluğumuz ve kendi ebeveynlerimizle hesaplaşmamızdır.
Hmm.
Hmm.
Mesela şunu söylüyorum, katılır mısınız bilmiyorum. Bir yetişkin ebeveyn olduğunda çocuğuna yaklaşımına bakın. Kendi çocukluğunda eksik ve yoksun olduğunu hissettiği ne varsa onu çocuğuna boca ediyor.
Evet.
Mesela işte ben yemedim o yesin örneği de öyledir.
Evet.
Mesela hayatında örnek veriyorum çocukken çok oyuncağı yoksa Çocuğunun hı hı.
Hmm.
hiç olmadığı kadar oyuncak sahibi olmasını istiyor. Ya da evet. işte dediğimiz gibi çok işte diğer bir takım e, yaşam koşullarına sahip değilse sadece amacı çocuğunun o yaşam koşullarına sahip olmasını e, sağlamak oluyor. Bir yerde kendi çocukluğuyla ve kendi ebeveynleriyle aslında hesaplaşıyor insanlar ebeveyn olduklarında.
Hmm.
Ve biz ebeveynliği taklidi olarak öğreniyoruz.
Tabii.
Yani iki tür öğrenme vardır insanın için zaten. Taklidi öğrenme, tahkiki öğrenme. İnançta da böyledir. Mesela taklidi öğrenme diğer insanları, modelleri gözlemleyerek ve taklit ederek öğrenmedir. Tahkiki öğrenme ise hem bu taklitlerin hem okumaların diğer bilgi kaynaklarının analiz edilerek, sentezlenerek öğrenilmesi, bilgiye, davranışa ve beceriye dönüştürülmesidir. Şimdi e, Nurettin Topçu'nun çok güzel bir e, sözü var. E, Türkiye'nin Maarif Davası kitabında diyor ki, hakkıyla yaşanmamış bir çocukluğun sonu travmalardır diyor. Burada şunu açalım. Hak, bir çocuğun hakkıyla, çocukluğun hakkıyla yaşanması nedir? Çok lüks bir yerde yaşamak, çok lüks yaşam koşullarına sahip olmak mı?
Hı hı.
Yoksa başka bir şey mi? Bence bir çocukluğun hakkıyla yaşanmasının göstergesi şudur. Eğer çocuk e, güçlü ya da zayıf yönleriyle kabul ediliyorsa, kendini değerli hissediyor, hissediyorsa, sevgi, merhamet ve yakınlık görüyorsa aile ortamında, kendini rahatlıkla ifade edebiliyorsa, duygularını ifade ettiğinde bunlar onaylanıyorsa ve kabul ediliyorsa ve çocukluk sevinci ve neşesine sahipse, yani oyun oynuyorsa, arkadaşları varsa, doğanın içerisindeyse, ee, bu çocukluk hakkıyla yaşanmış bir çocukluktur.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, bakın çok klasik bir sahne vardır Hollywood filmlerinde. E, danışan işte psikoloğa gider, karşılıklı böyle otururlar. Şöyle der uzman, önce bir çocukluğunuza inelim.
Hı hı.
Hı hı.
Önce çocukluğunuzu anlamak istiyorum der.
Hı hı.
Yani az önce de söyledik. E, çocukluk tıpkı insanın gölgesi gibidir çocukluğumuz.
Hı hı.
Ve hangi yaşa gelirseniz gelin çocukluğunuzla bağınızı asla koparamazsınız.
Hı hı.
Hı hı.
Müsbet anlamda da olabilir, menfi anlamda da olabilir. Mesela kırk yaşındaki bir insan özgüvensizse, sosyal becerileri zayıfsa, iletişim yetenekleri yetersizse muhtemelen çocukluğunda ya konuşmasına izin verilmemiştir, ya konuştuğunda cezalandırılmıştır.
Ya zorbalığa maruz
Şöyle demiyor muyuz?
Hı hı.
kalmıştır.
Yani çocuklar fazla konuşmaz, çocuklar her şeye katılmaz, çocuklar yetişkinlerin sözünü kesmez.
Hı hı.
Halbuki çocuklar konuşarak, soru sorarak, meraklarıyla dünyayı öğrenirler. Dolayısıyla dönüp dolaşıp seksen yaşına gelseniz de bakın, orada gene çocukluğun
Evet.
Evet.
etkisini ve izlerini görebiliriz. Adeta gölgemiz gibi bizi,
Tabii.
Evet.
kaderimiz gibi, hatta ben o şekilde nasıl ki insanı kaderinden ayıramazsınız, insanı çocukluğunun ve çevresinin etkilerinden de ayıramazsınız yaşam boyunca.
Evet.
Buraya, e, buraya hemen şunu ekleyelim istiyorum.
Ancak e, pardon buyurun.
Hatta siz de e, bu şekilde belki katkı sağlayabilirsiniz. Bunu söylediğimiz zaman bazen çok e, Travmatik bir çocukluğu olan kişiler yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım, ben de böyle bir çocukluk yaşamışım <laughs> deyip bir daha da bir kurban ve mağdur rolüne girebiliyorlar.
Hmm.
O yüzden buraya hemen bir ekleme yapma ihtiyacı duydum. Kesinlikle çok doğru ve çok güzel bir şekilde ifade ettiniz.
Evet.
Bununla beraber peki biz bu çocukluğumuzu yok saymadan gerçekten olanı olduğu gibi kabul edip aynı zamanda yetişkinlikte neler yapabiliriz kısmını da ekleyelim ki bu işte yapacak bir şey yok deyip kurban rolünde kalmış olmayalım.
Evet. Aslında şöyle, e, ben de genelde seanslara başlarken e, bu işin doğasını anlatırken şöyle diyorum aslında. Mesela diyelim ki kırk yaşında bir danışanım geldiğinde e, şikayetlerinden bahsediyor. Örneğin işte öfke problemi, hayır demek, işte bir takım e, obsesyonlar vesaire.
Evet.
Diyorum ki e, şey süreyi anlatmak için diyorum ki kırk artı dokuz ayla çalışıyor olacağız burada. Yani anne karnını da dahil etmek üzere aslında.
Hmm.
Evet.
İnsan çünkü gelişimsel bir varlık ve hiçbir şey, yani bugün ortaya çıkan, mesela deseniz ki bana bugün işte ellerimi yirmi kez yıkamaya başladım. Kuvvetle muhtemel o bugün başlamamıştır.
Tabii.
Bunun e, süreç içerisinde küçük küçük, yani inşa edilerek aslında çok küçük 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 küçük, bir de hani tek bir şeyle travma, o da var mesela. İşte bir kere kızdım diyor mesela oğluma, travma oluşturur muyum?
Evet.
Şimdi bu gelişimsel travmaları ya da bu küçük T'lerin bir özelliği şudur aslında. Tek bir sefer olması değildir.
Evet.
Yineleyerek tekrar eder ve sürekli kendini e, tekrar eder ve farklı versiyonlarda da olur. İşte ebeveynle yaşar, bunu öğretmeniyle yaşar, iş yerinde oraya varmadan belki daha önce arkadaşlarıyla yaşar ve o konuda bir inancı pekişmiş olur.
Pekişir.
Yani tek bir olaya da çok indirgememek lazım.
Evet.
O kadar da kırılgan bir yapımız yok.
Tabii.
Yani insana da ya da insan yavrusuna da haksızlık etmeyelim.
Tabii ki.
Tamam, doğduğumuzda bir anneye ya da diğer türler gibi değil. Hani kendimiz serpilip büyüme. Bir anneye ihtiyacımız var, bir babaya ihtiyacımız var, bir bakım veren ihtiyacımız var ama esasında hepimiz gözden geçirelim. Yani ekran başındaki seyircilerimiz de. Yani neleri yaşayıp hayatta kaldık ve bugüne geldik.
Tabii tabii.
Anne olduk, baba olduk, bir iş yerinde müdür olduk, patron olduk, meslek sahibi olduk, yazar olduk, okur olduk. Yani ve hiç de azımsanmayacak şeyler yaşadık ve onlara rağmen buraya geldik.
Evet.
Hani böyle çok umutsuzluğa oradan dediniz ya, yani çok ümitsizliğe de şey yapmamak lazım.
Evet.
Çünkü bizim zaman zaman vurguladığım bir şey bu. İyileşmeye dönük bir tarafımız var.
Tam bu kısmı aradan sonra detaylandıralım.
Peki. <laughs> Tabii.
İyileşmeye dönük kısmımızı belki biraz unutmuş olabiliriz. Tekrar şöyle bir hatırlayalım. Kısa bir aramız var.
Evet.
Ardından tekrar sizlerleyiz.